Temmuz ayı bitiyor arkadaşlar. Ağustos ayına hazır mısınız? Ağustos ayının ilk kataloğu, ilk sayfası geldi arkadaşlar. BİM'deyiz. 2 Ağustos 2024 günü BİM'deyiz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda topluluk sayfamıza da katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Her hafta belki de ya da her iki haftada bir fakirin dördü çeyiz seti geliyor arkadaşlar. Bir de bunu katalog diye yayınlıyor arkadaşlar. Fakir yeniden çay makinesi, Türk kahve makinesi, blender seti ve ızgara ve tost makinesi getiriyor. 3990 lira. Arzum shake makinesi var. Sürahi blenderlı Joy Sport adı altında arkadaşlar 1390 lira. Arzum doğrayıcı geliyor yeniden 600 watt 1190 lira. Kumtel Faster Fry yani Air Fry diyebiliriz. 1590 lira. Yeniden Luxel geliyor bu arkadaşlar. Fast Fry yani Air Fry bir anlamda 2490 lira. Yeniden Kumtel geliyor arkadaşlar. Fast Fry yani Air Fryer arkadaşlar 1990 lira. Air Fry mı Faster Fry mı iyice işler karıştı arkadaşlar. Luxel ve Kumtel'in 5,5 litrelik ürünleri var. Luxel'in de 7,5 litre ürünü var arkadaşlar. Philips buhar kazanlı ütümüz gelecek. Belki her ay geliyor arkadaşlar bu ürün 4990 lira. Polo Smart akıllı bileklik geliyor. Şeffaf Bluetooth speaker'ımız her zaman olduğu gibi yerini alıyor arkadaşlar. Arnica toz süpürgesiz, toz torbası süpürge, toz süpürgesiz demişik. Toz torbası süpürge geliyor. Ona da bakın arkadaşlar. Smart oyuncak var. Değişik bir ürün arkadaşlar. 1090 lira. Uzaktan kumandasıyla birlikte geliyor. 80 metreye kadar çekim kuvveti var arkadaşlar. Bir de 2 yıl garantisi var. Uçan frisbee top da var arkadaşlar. Bir bu eksikti diyoruz. Ve şimdilik kataloğu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Eklemeler yapacağız 2 Ağustos'a. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.